İncitmek gibi bir düşüncemiz yok.
Suistimaller yapanlar varsa elbette ki böyle mesleklerde suistimaller olabilir.
Ha.
Hocam onu söylemek istiyor.
Evet, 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 evet.
Hocam da aynı şey. Suistimaller varsa tabii ki bunların önü alınmalıdır. E niye oldu bu? Türkiye'de biliyorsunuz bir sıkıntılı dönemden geçtik. Şimdi Allah'a şükür e, devlet bu hizmetlere sahip çıkıyor.
Evet.
Bundan sonra inşallah bu tür şeyler hocalarımız bu sahada herkesin ihtiyacını karşılayacaktır. Çünkü karşılamıyordu devlet bunu.
Doğru, doğru, doğru. Hatta hatta uzun yıllar devlet bütün bu aslında inanç temelli görüşleri irtica tehlikesi olarak gördü.
Karşılamadığı için vatandaşlarımız evet yani merdiven altlarında ve elli, kırk, elliden önce biliyorsunuz hapishanelere giren, yatan haddi hesabı yoktu Kur'an öğrendiği için.
Yani bunu da kabul etmek lazım ve bunu söylemek lazım. Tabii, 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 tabii.
Ama nereden geldiğimizi de unutmayalım. Ve bugün daha yeni yeni artık devlet milletin bu ihtiyacını anlamıştır ve karşılamıştır.
Çok doğru.
Efendim hatta yeni işte hapisten çıkan Genelkurmay Başkanı bile biz yanlış yaptık demiştir.
Hata yaptığını Sayın İlker Başbuğ kabul etti gerçekten de, evet.
Başörtüleri almamakla diye ya, itiraftır yani bu ve bunun gibi devletin çok büyük hataları vardır. E bu boşluklar bu tür arızaları meydana
Doğrudur.
Ya
Doğrudur.
getirmiştir. Onun için
üstadım dev, dev müsaade dev,
Hocam kapatıyoruz.
ne?
devlet Bediüzzaman'a risale yazdırmadı.
Hocam.
Evet.
Bediüzzaman aldığı kültürle bu kitapları yazdı.
Evet sen ne yapsın başka, çünkü o gün ihtiyaç var.
Evet.
Hocam o günün şartlarında dediğiniz gibi aldığı kültürle ve kendi ilmiyle muhakkak yazdı.
Oydu. İmkanları bu kadardı.
Bugün onları kritik etmek mümkün ama o günün şartlarını öyle yazdı.
Ben ben İzmir gibi yerde on sekiz yaşında risaleleri okuduğum için hapis yattım, sorgulandım. Sıkı yönetim mahkemelerinde yargılandım.
Evet, evet, evet.
on sekiz yaşındayım ben. Ve bana sordu hakim, niçin bunları okuyorsun dedi. Hem de paşaydı bir, bizi yargılayan hakim. Dedim ki ben İslamiyet'i öğrenmek için Said Nursi'nin kitaplarını okuyorum dedim. Çünkü yok, İslamiyet'i öğretecek kurumlarımız yoktu. İmam Hatip Okulu vardı. Bir tane İzmir'de, o da yarım yamalak. Herkes gidemiyor.
Tabii biz biz ezan ezanın Türkçe okutulduğu, a, camilerin ahırlara
Ama şimdi elhamdülillah.
İmam, İmam Hatiplerle ilgili o yarım yamalak ifadesini lütfen kullanmayın yani.
çevrildiği dönemlerden bahsediyoruz. Oralardan geldi mesele buralara.
Ya, ya orada çok küçük.
Yani İmam Hatiplerle ilgili yarım yamalak ifadesini kullanmayın lütfen yani.
Hayır, yarım yamalak derken çok zor şartlar altında hocam.
Ha, onu diyebilirsiniz.
Yani bir şeyden bozulma, bo, hayır bir bina bozulma, bir bina sokak aralarında, o anlamda ben söylüyorum.
Tekti, azdı. Ha onu diye bakın o, o, o ayrı bir konu yani.
İmam Hatip okullarında ben orada okumuşum yani.
Ha o, o yoksa <laughs> yani
Ve yani karşılamıyordu bu ihtiyacı devlet. Devlet şimdi karşılıyor. Artık bundan sonra inşallah bu tür arızalar, böyle kendisini işte Mehdi zanneden, Mesih zanneden, evet. İsa zanneden insanlar elbette olmayacaktır inşallah.
İnşallah.
Yok, onlar hep olacak. Onlar kıyamete kadar olacak da en azından bunlar konuşulacak, eleştirilecek.
mutlaka
Yani e, din adına bunları yapan insanların yaptıkları daha yüksek sesle konuşulacak ki aslında kritik edilecek, tartışılacak, olması gereken de bu. Ama bunun sonucunda tabii ki kişiler istedikleri şeye inanacaklar. Onlara şuna inanın, buna inanın diye bir zorlama yapmak mümkün değil.
Tabii. Olmaz. Asla olmaz tabii ki.
Herkes kendi yolunu tayin eder, istediğine inanır, istediğine inanmaz.
Hayır, hayır.
Yani burada da hani e, bunlar konuşulacak da kimse bir yerden bir yere kimse çekmeyecek.
İnşallah.
Tabii.
Yani yüz, yüz, yüz yıllardır amuda kaldırılmış, tersine çevrilmiş olan din anlayışımızı tekrar rayına oturtmamız lazım.
Herkes bildiği yolda gitmeye devam edecek.
İnşallah.
Ha, ha.
Kur'an ve sünnet temelli diyorsunuz ki bir
Bu kadar.
Ek, şah, şah, şahıs ve şahıs ve kitap
e, dönüş yapmak lazım. Siz oraya getiriyorsunuz meseleyi, anlıyorum.
Bir şey söyleyebilir, bitiyor mu?
eksenli değil, Kur'an
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
ve sünnet eksenli insanımızı
Peki bitiriyoruz lütfen.
Tabii ki elbette
Hocam
yetiştirmemiz lazım.
hocam, elbette.
son cümle.
Bakın son cümle şunu söyleyeyim.
Elbette. Aynı görüşteyiz hocam.
Ee, Müslüman tanımlarken Hazreti Peygamber nasıl tanımlıyor?
Hiçbir değil.
Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların
Müslümana zarar gelmez.
Zarar gel.
selamette olduğu, emniyette olduğu kişidir. Peki bugün etrafımıza baktığımız zaman Müslümanlar diğer Müslüman kardeşlerinin elinden ve dilinden selamette olabiliyorlar mı?
Valla müthiş bir laf, müthiş bir müthiş bir hatırlatma.
Ya insanların yatak odalarına giriyoruz. Bakın Müslümanların <laughs> ayıbını araştırmayacağız.
Bununla evet.
Aynen.
Müslümanların yatak odalarına giriyoruz.
Müslümanların haline gidip
Aslında
Bu nasıl bir Müslümanlık?
gayrimüslimlerle işbirliği yapıyor.
Bunu gerçekten kendimize hep ama kendimize sormamız lazım.
Ya evet.
Bakın burada bunları söylerken önce kendime söylüyorum. Emin olun kendime söylüyorum önce. Kendimize söylemezsek, hep bunları başkalarına söylersek sorun burada başlıyor zaten.
Başkası.
Önce kendimize söyleyeceğiz. Biz diğer Müslümanların ayıbını araştırıyor muyuz? Bırakın Müslümanları, diğer insanların ayıbını araştırıyoruz.
peki.
Çünkü Allah bize sadece Müslümanın değil, hiç kimsenin ayıbını araştırma özgürlüğü vermiyor. Böyle bir yetkimiz asla söz konusu değil. Ama şunu veriyor. Elinizden geliyorsa bunları düzeltin. Ne yapacaksınız? Eğitimle düzelteceksiniz. Elinizle, dilinizle, kalbinizle düzelteceksiniz. Kendiniz yaşayacaksınız, yaşatmaya çalışacaksınız. Ama ne olur bu dini, bu dinin kutsallarını, kendi ideolojilerimizi, kendi çıkarlarımızı, kendi menfaatlerimizi meşrulaştırmak için kullanmayalım.
Peki.
Kullan.